O market.
Bak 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 hocam. Bak. Evet hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün beraber. Ben bunlardan dikkatim bozuluyor ya. Allah. Arkadaşlar hesabım çalındı. Hayırlı olsun. Bir de Minecraft videosu çekeceğiz. Günde iki tane video gelecek.
Ama hafta sonları gelmeyecek.
Aynen hafta sonları gelmeyecek. Size şu koca kafayı göstereceğim. Bir durun. Şu koca kafayı göstereyim. Lan koca kafa. O nasıl bir kafa lan öyle? Ne kafaya bak kafaya. Gördün mü?
Nasıl öyle ya?
Lan ne bakıyorsun? Bize bakacaksın. Sen markettesin tamam mı?
Ne satıyor?
Kendini alacak.
Ne satıyor ne?
Beynini. Beyin yok ki zaten. Lan senin annen baban nerede çocuğum? Kaçıyor bir de ya. Arkadaşlar buraya şeyi koyacağız işte ya. Bildiğiniz. Bak burada zombi var. Lan bu nasıl yanmıyor? Dur dur. Bak bir troll yapacağım şu köylülere.
Ben de geliyorum.
Daracık alan yapacağım. Koy şunu. Biraz bir tane de zombi koyacağım. Bakalım ne yapacak. Creeper zombi.
Patlatır artık.
Aynen.
Geliyorum ben. Benimki koskoca sen zaten.
Lan bak burada ne var? Allah rahmet eylesin.
Zombi de ölecek. Geliyorum ben.
Kaçmaya çalışıyor. Lan anam.
Abi sen ne yaptın buraya?
Nereye?
Zombidir ay şey diyarı. Ortadaki duvarı kırdın mı sen?
Ne duvarı?
Şey duvar koymuştun ya.
Evet.
Tamam kır.
Sen şu koca kafaya bak. Lan koca kafa. Senin adın koca kafa mı?
Ben nerede? <laughs>
Boğarım lan seni. Boğulmuyor ya.
Ha ben ne yapayım?
Kay biraz kay. İkinci şey de sen. Kay. Bir git. Zıplıyor bir de sen. Zıplıyor.
Ana! Köylü küçük zombiden kaçıyor.
Önüne. Nerede?
Ölmüş.
Lan!
Zombi.
Küçük enişte. Bak ben onu koymak için ne kadar uğraştım. Tamam yeni çalışanımız var. Hayırlı uğurlu olsun.
Bu yetmez ki ona.
Yeter yeter. Bak bir de çıkıyor ya. Ulan utanmaz. Gir içeri. Kapat. Buraya zombi girmez. O yüzden şöyle bir şey yapacağım. Küçük enişte girme.
Buraya zombi girmez inşallah.
Abi diğer tarafı da koy, ortadan alsınlar. Bakkal. Yani bakkallar da öyle oluyor ya.
Ya siz ne yapıyorsunuz bakayım? Bunu mu bari? O öldü artık. Mal ama. Görmüyor musun?
Nasıl çıktı o?
Ben de bilmiyorum ki. Düş lan aşağı.
Hih, öldü.
Tamam sen de bir tane bakkal yap.
Aa bak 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 arkana bak, arkana kovalıyor.
Lan düşün. Oğlum vurma lan. Sen nasıl ölmüyorsun?
Ay, çok hızlı kaçıyor bu dizi.
Aa şunlara bak şunlara. Yakalamaca <laughs> oynuyorlar.
İşte ben de onu diyorum.
Lan öl.
Başka bir yerlere bak. Lan sen ne yapıyorsun bakayım? Burada da örümcek varmış.
Mustafa.
Anam eve çıktı benim eve. Ben senin kimin çatısına çıkıyorum bakayım. Atla şuradan. İntihar et. Bay bay.
Ben denizle yapacağım.
Deniz mi yapacağım?
Hı hı.
Ben de yapacağım. Bir yere göl yapacağım ben de.
Yok yok. Ada yapacağım.
Ben ne yapayım? Ha? Ha ben ne yapayım ben?
Ya işte ne yap işte.
Sen şuraya ağaç dikeyim mi?
Dik.
Ağaçsız olur. Benim yanlarına yok. Şurada o denizin yanına dikeyim. Şuraya dik. Büyü, sonra onu büyüteyim.
Hindistan cevizi ağacı da dikeceğim. Bu kadar yeter.
Ben çiçekler de çimenler de dikeceğim.
Anam.
Ağaç nerede lan? Lan burada da yok. Ben balık tutacağım sonra. Gerçek hayat yaparız.
Gerçek hayat yapamıyoruz.
Ne alacaksın ya? Ne? Ağaç. Nerede ya o ağaç? Ben şuradan
Ya Hindistan cevizi ağacı dikelim.
Ya ben bulamadım ki.
Lan bulamazsın tabi, Hindistan cevizi ağacı yok bunda, kendin yap.
Hayır normal ağaç normal. Bulamadım.
Kör.
Buradan mı? Ne burada?
Bak onu neyle yaparım? Yapacağım.
Büyüttüm.
Tamam iyi aferin.
Şuralarda orman yapayım ben. Ha?
Yap.
Görünmez ol.
Arkadaşlar. Anam. Ne olur.
Gelme lan. Evime giriyor.
Ormanlık ağaç yap. Alan yaptık bir tane işte. Saçma sapan.
Ben biraz daha yapacağım. Ağaçta. Peki ağacı nasıl dikmişler ya?
Hı.
Şuna şunu.
Vallahi onu ben diktim.
Nasıl diktin?
Sen şuna bak, onu da ben diktim bak. Aha.
Dur dur.
Bak bak şuna bak.
Dur şunu büyüteyim. Ha tamam.
Bak bak.
Hangisi?
Koku gözükmüyor.
Nerede?
Ağaçlar şehrinde var.
Yılbaşı ağacım lan bu. Üstüne de bir tane ışık koyak bari.
Koku gözükmüyor bak buna.
Dur ben bunu yılbaşı ağacı yapayım mı? Şimdi. Bir tane yılbaşı ağacı yapalım mı?
Hayır.
Ben yapacağım.
Hristiyan mısın nasıl?
Ben yapıyorum.
Açma kapıyı, açma oğlum. Kapıyı niye açıyorsun, mal mısın? Niye açıyorsun, niye?
Bir tane yün alalım.
Ne garezin var, niye açıyorsun?
Şuradan yün aldığımla bitiyor. Şuralara sonra şey koyalım. Sarı yün alalım. Sarı yünü şu ağacın tam şurası. Dit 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 dit.
Ya ne yaptın sen ya?
Şimdi şuralara şey koyalım. Başka renginde. Abi ne yapıyorsun? Abi!
Lan yaşarsın tavuklarla bir şey olmaz.
Eve girerler.
Girmezler, kapıyı açtım. Köylülerden daha güzeller. Lan bir durun ya. Şey yapacağım. Tavuk. Patlayacak tavuklar.
Nasıl ki?
Birimiz patlayacak işte. Oğlum öldünüz öldünüz. Gerçek anlamda öldünüz. Abo <laughs> sen bunları besle.
Abi yeter. Aa bunlar çatıya çıkmış.
Çatıya nasıl çıktı?
Ya abi ya ben de senin evin yapıyorum. Şu bahçesini doldurak da.
Neyse arkadaşlar bu videoda bu kadardı. Çok kötü oldu ama. Neyse arkadaşlar bu videoda bu kadar. Kanalda için bildirim açıp like atmayı unutmayın.
Şuraya ben bir tavuklar koymasam.
Bay bay, görüşürüz.